Anlatmaya gerek yok. Ben şuradan ucuza cihaz buldum diyen arkadaşlar, bulduğunuz cihaz bu olur. Öteki cihazlar zaten pahalı değil. Daha ucuzuna kaçarsanız cihazınızın içindeki çıkacak batarya sistemi iki S'li formaliteden bir tane pili buraya sokarlar ve size verirler. Anlatmaya gerek yok. Her şey ortada. Ama biz nedense anlattık. Dipnot olarak Davrek ve Asur ürünlerinde üç dört senedir veriyoruz. Test ediyoruz. Böyle bir olayla karşılaşmadık.